Şimdi ikinci dersimiz için makineyi tekrar sıfırladım. Ve bu sefer yine servisler üzerinden bir zafiyetten gideceğiz. Bu seferki zafiyetimiz Insecure Service Permissions. Ne demek bu? Sen normal bir kullanıcıya vermemen gereken yetkileri vermişsin. Zafiyetin asıl olayı bu. Nasıldı Unquoted'da eğer servisi başlatıp durdurma ya da bilgisayarı restart etme yetkimiz olmasaydı, buradaki dizine yazma iznimiz olmasaydı biz bu işi yapamayacaktık. Burada da aynı şekilde mesela atıyorum Sixpon S V C diye bir servisimiz var ve kullanıcılar bu servisin içerisinde değişiklikler yapabiliyorlar. Ve de bu servis sistem haklarında çalışan bir servis. Tehlikenin farkında mısınız? Hadi bakalım hep birlikte farkında olalım. Şimdi tekrardan ben buradan C M D üzerinden desktop'a kendi reverse shell'imi atayım. Hatta arkada da zaten şu anda bu kısım bizim user shell'imiz, bu kısımda yetkimizi yükselttiğimiz shell'imiz olacak. Bunları <laughs> bir ara da Allah rızası için şunları güncelleyeyim de gitsin yani şunlar. Güncellemeleri parça parça yapınca bazen böyle sıkıntılar çıkabiliyor. Hemen şuradan L S diyelim. Reverse ve command'ı common'u alalım. Reverse admin nokta exe olarak kaydedelim. İsmi daha şey olsun yani. Belirleyici olsun. Certificate exe diyelim. Reverse nokta exe olarak buraya alalım. Geldi. Çalıştıralım. Onu çalıştırırken de buradan Iron Sharp'ı alalım. Aslında aynı isimde kaydetmek zorunda değiliz bunları. Sağ tarafa yazdığımız isim burada gözükecek isim ama hani, e, ya acaba hangi tool'u kullandık diye aklınızda bir soru işareti kalmasın diye böyle kaydediyorum. iki üç gün sonra ya da iki üç ders sonra bunları ben kendi kafama göre yine isimlendirmiş olacağım. Hangi tool'ları kullandığımızı azıcık, e, kafanızda oturtmanız gerekiyor sadece. Sharpup nokta exe, sharp nokta exe mesela. Yani ben buna sharp dedim. Buradan direkt sharp exe deyince mesela, anladın mı? Direkt hop bu şekilde çalışıyor. Ne gerek var üstüne düşüp uzun uzun yazmaya. Daha sonrasında access check'i alacağız. Access check altmış dört nokta exe, access nokta exe. Mesela benim kısaltmalarım yavaş yavaş, e, işlemeye başlasın. Çünkü oturup da ben burada access check altmış dört nokta exe Meterpreter üzerinden yazması zaten ölüm. O yüzden olabildiğince çağrışımlı isimler kullanmaya ben özen gösteriyorum. Şimdi bir de ek olarak reverse admin nokta exe vardı. Hello nokta exe diyelim ona da.
Sistem üzerine e, ha isterseniz isterseniz WinPEAS'ı da yüklersiniz. Ne bileyim, PowerUp'ı da yüklersiniz. Exploit Suggester'ı yükleyebilirsiniz. Ne isterseniz yükleyebilirsiniz. O sizin bilgisayarınız. Artık onun üzerinde istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Ben burada sadece iki üç tane tool kullanıyorum diye diğer tool'lar gereksiz. Diğer tool'ları kullanmayın. Sakın öyle bir şey yapmayın. Hepsi gerekli. Hepsinin farklı farklı kullanım alanları var. Çok konuştum. Hemen gelin buradan Iron Sharp'ı çalıştıralım. Aa, ama buradan çalıştırmayalım ya, dur. Shell aldık ya. Erişimimizin olmadığını düşünüyoruz. Artık sistem üzerinde hiçbir şeyimiz yok. Böyle kapattım. Fullleyelim ekranımızda. Shell diyelim. Meterpreter da almıyoruz. Yani sistem üzerine zafiyet aramak için manuelden başka hiçbir seçeneğimiz yokmuş gibi düşünüyoruz şu anda. Çünkü zaten kernel zafiyetlerinde gördük. Otomatik tarayıp bir tane Meterpreter, bir tane Metasploit modülüyle hemen hop admin haklarına çıkabiliyoruz çok rahatça. Iron Sharp nokta exe diyelim. Iron Sharp ile bir çalıştıralım. Burada Arapça Iron Sharp yazıyor arkadaşlar. <laughs> Ee, normalde Iron Sharp şöyle çalıştıralım. Normalde böyle bir e, çıktı vermesi gerekiyor ama tabii e, Meterpreter ekranında biraz böyle Arapça harfler çıkıyor. Şimdi çıktıyı inceleyelim. Şimdi unquoted'ı zaten gördük. Bunu bir es geçiyoruz. Burada autorun list var. Autorun list'i ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Modifiable keys ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Always install elevated ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Autologon'da ise herhangi bir bilgi bulamadı. Yani normalde burada bulunan bilgiler bizim yetki yükseltmemiz için yeterli bilgiler. Ancak diyelim ki biz şu an bir şey bulamadık. Ne yapacağız? SharpUp'a geleceğiz. SharpUp'ı çalıştıralım. SharpUp'ın içerisinde audit derseniz burada bulunan bütün her şeyi bizim karşımıza getirir. Bütün zafiyetleri oturur tek tek tarar. Ancak mesela ben unquoted görmek istiyorsam sharp sharpup nokta exe check unquoted service path diyeceğim. Bak mesela burada karşımıza direkt olarak getirildi. Bak nokta atışı arıyoruz. Ne aradığımızı biliyoruz artık. Unquoted'ı bulduk mu? Bulduk. Zafiyetini sömürdük. Geçtik. Şimdi bize ne lazım? Permission'larla alakalı bir bölüm lazım. Modifiable Services diyelim. Sharp nokta exe check Modifiable Services. Bizim hangi servisleri modify etme, manipüle etme şansımız, yetkimiz var. D A C L S V C diye bir servis geldi karşımıza. Hemen directory diyelim. Access check'i kurmuşuz. Payload'ımız var. Her şey yolunda. S C, Q C, D A C L, S V C diyelim. Bakalım servis, servis neymiş? Bir kontrol edelim. Buradaki servisi quoted bir şekilde tırnak işaretleri arasında yazılmış. Lokal sistem haklarında çalışıyor, yani admin haklarında çalışıyor. Güzel. Hemen buraya az önce size söylemiştim ama uygulamasını yapmamıştım. Access check diyorduk ya. Access check diyelim mesela C users bin bir şeyler mesela. Eğer ben buraya slash accept eula yazmazsam, az önceki gibi bak mesela dümdüz access check'i böyle çalıştırdım. Eğer ben slash accept eula yazmazsam karşıma tam olarak böyle bir şey gelir. Ve ben eğer bunu onaylamazsam ya da kapatmazsam herhangi bir şekilde benim e, artık bu shell'den çıkma imkanım yok. Bu yüzden access check'i kullanırken eğer arayüze erişimimiz yoksa accept eula'yı yazmak zorundayız. Bunun da bilgisini verelim. Ekranımı küçülttüm. Şimdi buraya gelelim. Access nokta exe diyelim. Slash accept eula U W C Q V diyelim. Hangi user için kontrol edeceğiz? User kullanıcısı için, çünkü whoami deyince bizim kullanıcımız user kullanıcısıydı. D A C L S V C diyelim. Kontrol edelim. Ha, şimdi bir de şöyle bir detay da var. Az önce de sanırım e, buradaki parametrelerin ne işe yaradığını ben es geçtim. Şu an aklıma geldi. Abi access check'in yanında accept eula'nın ne işe yaradığını zaten öğrendik. Bu şekilde parametreler veriyoruz. Bu parametreler ne işe yarıyor? Neden vermek zorundayız? Tire U hata gösterme. Tire W write erişim hakkımızı kontrol et demek. Tire C servis olduğunu belirtiyoruz. Servis ismi vereceğiz buraya diyerek tire C ile. Tire Q quiet sessiz çalış, banner gösterme demek. Hani mesela Iron Sharp'ta böyle kocaman yazıyordu ya Iron Sharp diye. Mesela hani onu göstermesin bu access check için olan versiyonunu. Tire V ise verbose ekrana çıktı ver demek. Buraya username'imizi verdik. Hangi kullanıcı için sorgulayacaksak yan tarafına da servisi verdik. Bu şekilde parametreleri de kullanmış olduk. Şayet Hangi parametre neydi ya, ben bunu hatırlayamadım, tüh unuttum falan diyorsanız da hemen internete gelin. Access check parameters deyin abi. Access check'in parametrelerini sysinternals üzerinden burada zaten Windows abimiz, Microsoft abimiz detaylı bir şekilde açıklıyor. Neyi neden kullandık, bunu neden şöyle yaptık? Bütün cevaplarınız burada abi. Devam edelim. Bakın service start stop'u görebiliyoruz. Tamam. Ayrıca service change config diyor. Biz bunun konfigürasyonunu değiştirebiliriz. Konfigürasyonu ne demek? Burası demek. Ayarlamaları. Yani ben buradaki çalıştırıldığı dizine müdahale edebilirim. Quote içinde olsa bile, yazma iznim olmasa bile ben buradan bu dosyayı değiştirebilirim. Nasıl değiştirebilirim? Çok basit bir şekilde S C Q C'yi zaten burada çalıştırdık ve buradaki dizinini biliyoruz. Directory diyelim. Bakın bizim burada neyimiz var abi? Payload exe'miz var. S C config diyoruz. D A C L S V C miydi? D A C L S V C, tamam, doğru da yazdık. Bin paths. Yani binary path'ini değiştireceğiz bu kısmını. Bu kısmına kendi payload'ımın exe dosyasını gösterirsem ben bu servisi çalıştırdığımda çalıştırılacak lokasyonu benim payload'ımın olduğu yer görür ve benim gider payload'ımı çalıştırır. Buradaki servisi çalıştırmak yerine. Uygulamalı anlatayım ben anlatınca çünkü belki de havada kalıyor olabilir. Eşittir diyorum. C users user desktop payload nokta exe. P'si büyük müydü? Küçükmüş. Payload nokta exe. Bu şekilde binary olayını değiştirdik. S C, Q C, D A C, L, S V C diyelim. Users, user, desktop, payload exe. Peki hocam bunun başında tırnak işaretleri yok. Bu bir zafiyet belirtmez mi? Bu da size ödev. Belirtirse neden belirtir, belirtmezse neden belirtmez? Burada herhangi bir şekilde boşluk olmadığı için quote koymamıza, tırnak işareti koymamıza gerek yok. Koysak da olur, koymasak da olur, hiç problem yok. Ama dediğim gibi eğer burada mesela C Program files olsaydı, böyle boşluklu bir e, dizinimiz olsaydı, onun altında mesela users olsaydı, user olsaydı kod koymak zorundaydık. Çünkü Windows boşluk koyduğumuzda bu boşluğu işlemekte zorlanıyor. Direkt olarak bir programmış gibi davranıyor. Bilginiz olsun, bu da böyle ufak bir bilgi. Şimdi yan tarafta payload'ımızın listener'ı açık. Buradan S C start D A C L S V C diyelim. İnşallah yanlış bir şey yapmamışımdır. Konuşurken, muhabbet ederken unutmamışımdır. Enter diyelim. Benim payload'ımı çalıştırdı. Shell diyelim. Whoami slash all system level shell'imizi alabildik. N T Authority sistem. Bu sefer bu sefer sistem haklarında çalışan müthiş bir shell aldık. Ama shell yine gitti. Muhtemelen bu eğitim makinesi olduğu için sürekli e, kopmalar yaşanıyor. Ama neyse ki bu eğitimdesiniz ve neler yapabileceğinizi biliyorsunuz. Kısıtlı zaman olması hiç önemli değil. Ama eğer derseniz ki hocam zaten ben bunu çalıştırdığım zaman direkt olarak bu gidiyor çalışıyor. Bu payload exe yerine hedef sistem üzerine kullanıcı ekleyen, o kullanıcıyı da administratör haklarına ekleyen bir payload oluşturamaz mıyım? Oluşturabilirsin. Çok da güzel olur burada. İki elin bir pabuca girerken işte yok let user add'e bak mesela, hani direkt ultra yazdım ben buraya o telaşla. Bu tarz şeylerin önüne geçebilmek için payload'ınızı da geniş tutabilirsiniz. İsterseniz öyle bir payload'la çalışırsınız. Buradaki olay default olmayan bir servisin yetkilerinin düzenlenmemesi, ayarlanmamasından kaynaklı. Eğer bizim bunu çalıştırma yetkimiz olmasaydı bilgisayarı kapatıp açsak bile bir şey değişmeyecekti. Yetkiler bu yüzden çok önemli, kontrol edilmesi gereken bir olay. Aa hadi bakalım burada servisin yerine servis yazabildik, süper. Yazdık ama bunları yapabilmemiz için belli başlı yine dependency'lere, belli başlı şeylere ihtiyacımız var arkadaşlar. Insecure Service Permissions bu şekilde. Hatta bunun bir sonraki versiyonu da var. Bir sonraki zafiyette mesela bu D A C L servis dediğimiz kısmın, hani bu direkt olarak çalıştırılan servis var ya, direkt olarak onu hijack edeceğiz. Onu çalacağız. Hadi bir sonraki derse geçelim. Orada ben de sistemi sizin için hazır hale getireyim.